Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den çok güzel, muhteşem Signal Türkiye reklamı için muhteşem bir görüntü gelmiş oldu. Gamze Erçel'in bembeyaz dişleriyle Signal'in büyük bir etkisi olduğunu söylemiş oldu. Sizler için Gamze Erçel'den gelen mükemmel görüntüleri paylaşmış oldum. Gamze Erçel de Hande Erçel gibi gülüşü güzel, dişleri bembeyaz. Çünkü her zaman Signal Total'i kullanıyor. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hanker çiftinden daha özel ve çok güzel görüntüler sizleri bekliyor olacak.